Cam beş milim bu arada. Camın büyüklüğünü de gösteremedim.
Evet, camın büyüklüğü şu ebatta.
Hiç önemli değil.
Şu anda beş milim cam kesiyor arkadaşımız Gürkan. Ve camımızı şu anda kesmiş bulunuyor ve camımız şu anda beş milim cam.
beş milim. Abi kaçıncı daire oldu bu? seksen dört mü?
Bu seksen dördüncü dairenin en son dairesi. Kestiğimiz yer Bursa Mudanya'da Blue seksen dört sitesi. Sitenin adı da seksen dört, daire de seksen dört. Ve Bursa Mudanya'da ve Bursa'da hiçbir camcı bu çift cama, şu şekilde şu büyüklükteki çift cama gelip de keseceğiz, keseriz diye bir teklif vesaire gibi bir şey verememişler ve bizim CamDel ile biz bu işlemi şu anda camı yerinden sökmeden yapıyoruz ve yaklaşık olarak bir günümüzü aldı sadece seksen dört daireyi yapmak. Silikonu da çekiyor. Hava almayacak şekilde silikonladık. Şu anda da menfez kapağımız elimizde. Şimdi kapağımızı da takalım. Geldiğimiz yer Mudanya. Şu şekilde gösterelim. Şu şekilde de bir evimiz ve şu şekilde de büyüklüğünde bir camımız var. Tamam. Şu anda menfezimizin vidasını da sıkıyoruz çift taraflı. Şu anda bunu da taktık. Şöyle göstereyim tekrardan. Şu büyüklükteki çift cam ve yerinden sökmeden yaptığımız işlem. Pergelimizi de gösterelim.
CamDel.
Bu da pergelimiz. Üzerinde CamDel yazıyor ve Made in Türkiye yazıyor. Kesinlikle pergelimizi karıştırmayın. Tekrardan ben göstereyim. Şu şekilde çektiğimiz, yaptığımız binaları da gösterelim.
Haydi.